Arkadaşlar merhaba. Bugün orijinal yayınlarından iki tane soru ile birlikteyiz. İkisi de güzel soru. Zaten orijinal yayınlarının kendisi de güzel bir kitap. Bu orijinal yayınları AYT Matematik Soru Bankası'ndan. Diğeri de orijinal yayınlarının 11. sınıf kitabından olacak. Bu iki soru da bana öğrencilerimden gelen sorular. Şimdi soru şu şekilde: limit x1'e giderken x eksi 1, x kare eksi 1, x üzeri 4 eksi 1, x üzeri 8 eksi 1 bölü x eksi 1 üzeri n, k ise k artı n nedir? K ve n tabii ki burada reel sayı. Şimdi biraz ifadeyi çarpanlara ayıracağız. Limit x1'e giderken x eksi 1, x kare eksi 1'i x eksi 1 ve x artı 1 diye ayırırız. Bakın şu ikisini ayırdık. X üzeri 4 eksi 1, x kare eksi 1 ve x kare artı 1. Yine x kare eksi 1'i x eksi 1, x artı 1 diye ayırırız ve x kare artı 1 var. Şurada renk değiştirelim. Güzel gözükmemiş. X kare artı 1 var. Yine x üzeri 4 eksi 1 de ayırdığımıza göre x üzeri 8 eksi 1 kaldı arkadaşlar. X üzeri 8 eksi 1'i x üzeri 4 eksi 1 ve x üzeri 4 artı 1 diye ayırırız. X üzeri 4 eksi 1'i x kare eksi 1 ve x kare artı 1 diye ayırırız. X kare eksi 1'i x eksi 1, x artı 1 diye ayırırız. Burada bir tane x kare artı 1 kalır. Bir tane de x üzeri 4 artı 1 kalır. Şimdi bakın x eksi 1'ler 1, 2, 3, 4 tane. X eksi 1 üzeri 4 var. Bunları hallettik. X artı 1 var. X artı 1 var. X artı 1 var. X artı 1'in neymiş? Küpü. Şu x eksi 1'leri halletmiştik. X artı 1'leri de hallettik. X kare artı 1'in karesi var. X kare artı 1'in karesi var. Ve x üzeri 4 artı 1 var. Bölü x eksi 1 üzeri n limiti k'ya eşit. Limit x 1'e giderken. Şimdi bunun limitinin bir reel sayı çıkabilmesi için x eksi 1 kökünün gitmesi lazım arkadaşlar. X eksi 1 kökünü götürdük. O zaman n'in ne olması gerekir? N'in 4 olması gerekir. Peki x'e ne koymuştuk? 1 yazmıştık. 1, 1, 2. 2'nin küpü 8. 1, 1, 2. 2'nin karesi 4. 1, 1, 2. 2 kere 4 8. 8 kere 8 64. K'da ne çıktı? 64 çıktı. Toplamları da 68 çıktı. Tabii ilk etapta insanın aklına bu iki kare farkına gidecek gibi geliyor. Her iki tarafı 6 ve üstü x artı 1 ile çarpalım gibi geliyor. Ama öyle değil. Arkadaşlar şu an kanalıma abone değilseniz abone olur ve videolarımı beğenerek takip ederseniz çok daha sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. İkinci sorumuza geldik. Gerçekten biraz kötü çekilmiş bir fotoğraf ama hemen o an soruyu çekiyorum güzel görürsem.
Şimdi bakın şöyle bir grafik var. Ben grafiği birazcık daha size kendi çabalarımla koyulaştırayım. Şöyle bir grafiğimiz var ve şöyle bir y ekseni ve x ekseni var. X, Y. Bu 11. sınıf kitabından ama çok güzel bir soru. Y eşittir fx. Arkadaşlar diyor ki şekilde verilen fx eğrisi çizildikten sonra x ve y eksenlerinin kesim noktası daima orijin olması ve eğrinin sabit kalması koşuluyla eğri sabit kalacak. X ekseni 4 birim yukarı ötelenirse oluşan fonksiyon g fonksiyonu. Şimdi x eksenini 4 birim yukarı ötelediler arkadaşlar. Yani x ekseni artık sıfırda değil burada. Nerede olacak? X ekseni esasında pardon orijin 4 olacak. Bu şekilde oluşan fonksiyona 4'e biz artık 0 diyeceğiz. Buna gx fonksiyonu diyeceğiz. Y ekseni 3 birim sola ötelenirse, yani y ekseni eksi 3'e getirilirse, yine fonksiyon grafiği aynı kalmak üzere burada oluşan fonksiyona da h fonksiyonu denmiş. Ve bize şunu sormuş arkadaşlar. H4 eksi G1, H4 eksi G1 ifadesinin değeri kaçtır? H4 eksi G1. Şimdi öncelikle G1'e bakalım. Diyelim ki buralarda bir yer G1 ve bunun da Y değeri K olsun. G1K. Peki biz G1'e K dedik de bu F1 ne anlama gelir? Bu 4 için K oluyor arkadaşlar. 0'a inerse, yani şu x eksenini 4'ten 0'a indirirsek buradaki y değeri ne olmuş oldu? K artı 4 olmuş oldu. K artı 4. Peki. Y ekseni 3 birim sola ötelenirse, y ekseni 3 birim sola ötelendiğinde normal fonksiyon için tabii k artı 4 oldu ama bize g4 dediği için biz ona k diyeceğiz. G1 dediği için biz buraya k diyeceğiz. Ama h fonksiyonunda, f fonksiyonunda bu ne olacaktı? K artı 4 olacaktı. Gerçek denklemde k artı 4, g fonksiyonunda k. Peki geldik h fonksiyonuna. Grafiği ilk baştaki gibi düşünüyoruz ve y eksenini eksi 3'e alınmış gibi düşünüyoruz. Bize burada h4 demiş arkadaşlar. H4 yani siz burada 1, 2, 3, 4 birim ilerleyeceksiniz. Eksi 3'ün üzerine 4 eklerseniz nereye gelirsiniz? 1'e gelirsiniz. Yani yine 1 değerine geldiniz esasında. 1 değeri için peki bunun gerçek fonksiyonda y'si neydi arkadaşlar? K artı 4. Yani y ekseninin sizin sola almanız yüksekliği değiştirmediği için k değerinde herhangi bir değişiklik yaratmayacaktır. Dolayısıyla h4'ün değeri ne olacaktır arkadaşlar? K artı 4. Dolayısıyla k artı 4'ten de k çıkarırsak sonuç ne olur arkadaşlar? Tabii ki 1 olmaz, 4 olur. Bugün birazcık böyle nedense sakarlığım üzerinde K artı 4'ten de K'yı çıkarırsak sonuç 4 olur. Umarım anlatabilmişimdir. İlkinde x ekseni 4 birim yukarı öteleniyor. Buradaki değer K ise 4 birim aşağı indirildiğinde de buradaki değer K artı 4'tür. Ve bunları birbirinden çıkarınca da arkadaşlar 4 buluruz. Bence güzel bir soruydu. O yüzden bunu incelemekte fayda var. Şimdi geçelim 3. sorumuza. Evet, şimdi 3. sorumuzdayız. Sonuna kadar sabredenler için sürpriz sorumuz vardı. Bu da My Matematik'ten arkadaşlar bir soru. Çok güzel bir soru. Bunu da izleme şansına sahip olacaksınız sonuna kadar sabrettiyseniz. Bunu Instagram'dan bir arkadaşımız yollamış ama ismi çok değişik, nickname'i söyleyemiyorum. Kusura bakmasın. Şimdi bakın burada bir dik üçgenin kenar uzunluklarının toplamının hipotenüs uzunluğuna oranı sayı doğrusunda bir nokta belirtir diyor. Ve bu işlem tüm dik üçgenler için yapılırsa o noktalar bir aralık belirtir. Örneğin 3, 4, 5 üçgeninde dik kenarların toplamı 3 ve 4, 7, 7 bölü 5 bu oran veya 5, 12, 13 üçgeninde 17 bölü 13 dik kenarları toplayıp hipotenüse bölüyor. Bilgi kısmında bahsi geçen aralığın uzunluğu nedir? Yani bütün dik üçgenler için bu aralığın uzunluğu nedir? A, B, C dersek benim burada bildiğim kural A kare artı B kare C kare, öyle değil mi? Şimdi arkadaşlar şöyle bir bağıntımız vardı. Aritmetik orta büyük eşittir geometrik orta, o da büyük eşittir harmonik orta. Ben buradan ilişkili olabilir diye düşünüyorum. Yani burada A ve B'nin aritmetik ortalaması A artı B bölü 2. Geometrik ortalamasından yani A çarpı B'nin karekökünden büyük eşit. O da harmonik orta 2AB bölü A artı B'den büyük eşittir diyorum. Ve bize sorulan oran da A artı B'nin A kare artı B kareye oranı. Şimdi sayın arkadaşlarım şuraya lütfen çok dikkat edin. Alt taraf ne kadar küçük olursa bu ifadenin değeri o kadar büyük olur. Yani A kare artı B kareyi ne kadar minimum yapabilirsem bu ifade o kadar büyük olur. Şimdi ben şu bölü 2'yi diğer tarafa çarpı 2 olarak atıyorum ilk eşitsizlikte. 2 kök AB ve her iki tarafın karesini alıyorum. A kare artı B kare artı 2AB büyük eşittir 4AB. Dolayısıyla A kare artı B kare büyük eşittir 2AB. Yani A kare artı B karenin minimum değeri 2AB'ye eşitmiş arkadaşlar. Minimum değeri. O zaman biz bunun içine 2AB yazabiliriz. Tabi bu ikisini birbirine eşit almamız demek A artı B'nin de 2 kök AB'ye eşit olması demek. Yani şu ikisini birbirine eşit almamız minimum değeri için alt tarafın. Dolayısıyla bunu da 2 kök AB şeklinde yazmamız demek. Şurada dikkat ederseniz AB'ler, kök AB'ler sadeleşir. 2 bölü kök 2 kalır. Bu da bunun kök 2 maksimum değerini verir. Alabileceği maksimum genişlik. Şimdi gelelim minimuma.
Minimum olması için üst tarafın en az olması lazım. Şimdi bakın biz şunu biliyoruz. A artı B'nin bakın karesi nedir? A kare artı B kare artı 2AB. Yani A artı B'nin karesi A kare ve B karenin karesinden A kare ve B kareden büyüktür arkadaşlar. Dolayısıyla A artı B de bunların her iki tarafının karekökünü alırsanız, her iki tarafın karekökünü alın, sol taraf A artı B olarak çıkar. Sol tarafta A kare artı B kareden büyüktür. Eşit değildir hatta. Direkt büyüktür. Çünkü eğer A artı B'nin karesine eşit olabilme durumu olsaydı o zaman muhakkak 2AB'nin de olması gerekirdi. Bunun yanında 2AB olamadığı için A artı B muhakkak A kare artı B kareden büyüktür. Ha, büyüktür ama ne kadar büyüktür? Bakın mesela buradaki oran ne olmuş? 7 bölü 5 1 nokta küsür 1'e yakın. Eğer bunlar eşit olsaydı şöyle diyebiliriz. Eşit olsaydı şu oran yani A artı B bölü karekök A kare artı B kare ne olacaktı? 1 olacaktı. Ama bizim eşit olmadığı için bir miktar büyük olduğu için kesinlikle bizim değerimiz neyden büyüktür? 1'den büyüktür arkadaşlar. Dolayısıyla üst tarafın en küçük değeri içinde alt sınırı ne bulduk? 1 bulduk. Üst sınırı ne bulduk? Kök 2 bulduk. Bu sayı doğrusu üzerinde bunların arasındaki fark da ne olur? Kök 2 eksi 1 olur. Tabii bu çok üst düzey bir soru. Yani bu soru derseniz ki şeyde çıkar mı? Üniversite sınavında çıkar mı? Bana göre çıkmaz. Ama ne olur? Düşünme yeteneğimizi geliştirir. O bakımdan çok güzel bir soru. My Matematik kitabı da süper bir kitap. Mustafa Yağcı Hoca'nın tavsiye ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.